Merhaba arkadaşlar, bir Cryptotab e, videosuyla tekrar karşınızdayım. E, birkaç arkadaşımız ödeme alamıyorum demiş. Onunla alakalı bir video çekmek istedim. Öncelikle e, dashboard'un üzerine geliyoruz. Kazım yapılan ekrana. E, burada tıklayacağımız yerlere direkt aynı şekilde tıklarsınız. Ee, şurada dikkat etmeniz gereken minimum miktar ve e, bu miktarı kabul eden borsalar. E, her borsa bu miktarı kabul etmiyor arkadaşlar. Çünkü çok düşük bir bakiye. E, o yüzden e, ben Binance kullanıyorum. E, açıklamalarda Binance borsasını indirip oradan cüzdan oluşturup e, bu, o cüzdanı indirebilirsiniz. Şimdi yukarıda ben Bitcoin adresim burada. Çekmek istediğim miktar, ben daha önceden çekim talebi verdiydim. Tekrar e, videoda anlatayım size. Max miktar diyor. Şuraya tıklıyoruz. E, şu an limitin üzerinde, yani çekim talebi oluşturabilirim rahat rahat. Sonra ben robot değilim'e tıklıyoruz. Sonra aşağıdan şöyle withdraw diyoruz. E, mail adresinize diyor. Mesaj gönderdik. Oradan diyor onaylayın diyor. Mail adresine geliyoruz. Sayfa yenile, gir. Çekmek istediğiniz miktar, I P adresleri falan hepsi burada. Şu an çekim talebimiz sıraya alındı. Bakın daha önceden benim şurada bir çekim talebim daha var. yirmi dördüne vermişim. Bugün yirmi yedisi, yani üç gün olmuş. Daha yani hesabıma geçmedi. Yani bu normal. Bazen dört gün, beş gün sürüyor. Ama o sırada e, yeniden e, dolan bakiyeniz varsa onu da hemen çekim talebi oluşturun. E, birinci çekim talebi verdiğiniz miktarla geri kalan hepsini gönderiyor aynı zaman içerisinde. Daha hızlı oluyor öyle. Yani bakın komplet komplet şurada hata vermiş. Bir daha kompletler. Burada dolu zaten, hepsini aldım ben yani bunların ödemelerini. Hani ödemeden yana bir sıkıntısı yok. Hani öyle bir yanlış bir şeye kapılmayın. Sadece doğru yaptığınızdan emin olmanız lazım. Hani ödeme yapıyorlar ama o yönden sıkıntı yok arkadaşlar. Hani güvenebilirsiniz sayfaya. Ben bu kadar anlatacağım. Hani bir soru sormak isterseniz tabii ki de yardımcı olurum. Yazdığınız yorumlara bakıyorum, cevaplamaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.